Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı, bereketli, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Bugün size içli köfte tarifi verdim. Evet arkadaşlar, şimdi üç su bardağı ince bulgurumuz var. Onun içine bir bardak irmik ekliyorum. Ee, bunu şişe dediğimiz e, bir irmiğimiz de var. Yani bulgur gibi, biz ona şişe diyoruz. Onu bulabilirseniz onu ekleyin. Bulamazsanız irmikle de çok güzel oluyor. Ben onu bulamadım. İrmik ekledim. Tuz ekliyorum buna. Ve sıcak su ekliyorum. Kaynar olmasın suyunuz arkadaşlar. Ilıktan biraz daha fazla olsun. Evet, şöyle bir kontrol edelim. Bulgurumuzun üstünü temiz bir bezle örtüyoruz ve dinlenmeye alıyoruz. Arkadaşlar şimdi malzeme dört yüz gram kıymam var. üç tane iri soğan doğradım. Bunun soğanı bol oluyor. Biraz biber salçam var. Biraz da normal domates salçam var. Birer tatlı kaşığı kadar koyacağım. Bir de tuzum var. Baharatlarım pul biber, kırmızı toz biber, nane, karabiber ve kekik var ve yeni bahar. Evet arkadaşlar, biraz sıvı yağ koyuyoruz. Kıymamızı kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, kıymamız suyunu çekti. Kavruluyor. Üzerine kuru soğanımızı ekliyoruz. Evet, iyicene kavurduk. Soğanın bol olmasından korkmayın arkadaşlar. Bu çok lezzetli oluyor. Ama iyicene kavurmanız gerekiyor. Şimdi içine e, salçamızı alalım önce. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Bir tatlı kaşığı da domates salçası koyuyorum arkadaşlar. Ve yine iyicene onu da kavuruyorum.
İçinde domates salçasıyla biber salçası da kavrulsun. Benim biber salçam acıydı. O yüzden baharatını biraz az tutacağım. Yani biberlerini, pul biberini, karabiberini. Siz zevkinize göre e, istediğiniz miktarda koyarsınız. Evet, iyicene kavurduk. Şimdi e, altını kapattım ben ocağımın. İçine baharatlarını koyuyorum. Bir tutam karabiber, bir tutam pul biber, bir tutam kekik koyuyorum arkadaşlar. Kuru nanem var, bir tutam koyuyorum. Miktarlarını zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Yeni baharım var, bir tutam. Ve kırmızı toz biberim var, bir tutam. Evet, bunları da güzelce harmanlıyoruz. Ve maydanozunu koyacağım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel görünüyor iç malzemesi. Şimdi şöyle az bir şey, çok az maydanoz koyuyorum arkadaşlar. Maydanozunu bol koymuyoruz. Ee, tadını baskılamasını istemiyorum. Maydanozunu da karıştırdıktan sonra şimdi iç malzememizi soğu, e, soğumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bulgurumu yumuşattım. Ee, benim acelem olduğu için çok fazla bekleyemedim. Sadece bir on dakika bekledim ama siz iki saat bekletirseniz çok daha güzel olur. Bir tane yumurta kırıyorum içine ve yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurumuz yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi yarım çay bardağı kadar un ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz tamamdır. İyicene yumuşadı. Şimdi iyicene toparlıyoruz. Şöyle ve küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Şöyle arkadaşlar, ceviz büyüklüğü kadar yap açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar size daha iyi gösterebilmek için böyle telefona yaklaştırdım. Şöyle bir yandan avucunuzun içinde bastırıyorsunuz. Bir yandan parmağınızla açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle etrafında yapıyoruz ve içine harcımızı koyuyoruz. Şöyle harcımızı koyuyoruz. Parmaklarımızı ıslatıp yapıştırıyoruz. Şimdi böyle. Evet arkadaşlar, tamı tamına yirmi iki tane içli köftemiz oldu. Ee, bu kadar da hamurumuz kaldı. Bunu da eşim tavuklu çok seviyor. Bunu da tavuklu yapacağım ve hem de tavuklunun nasıl olduğunu da size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de e, tavuklu harcımızı hazırlıyoruz. Şöyle birkaç kaşık sıvı yağ. Tavuğumuzu ekliyoruz. İnce ince doğradığımız tavuklarımız. Evet arkadaşlar, şöyle beyazlaşıncaya kadar pişiriyoruz. Sonra üzerine bir adet soğanımızı ekliyoruz. Onu da kavuruyoruz. Arkadaşlar iyicene kavurdu. Ee, soğanımız da tavuklarımız da iyicene kavruluyor. Şimdi bir tatlı kaşığı biber salçamızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçamızı koyuyoruz ve yine karıştırıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz. Bir tutam kadar da karabiber ekliyoruz. Ve arkadaşlar çok az maydanozum var. Çok maydanoz koymayı sevmiyorum ben bu tür harçlara. Onu da ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet. Şöyle bakın. Harcım böyle oldu. Bu da tavuklu harcımız. Arkadaşlar şimdi de suyumuzu kaynattık ve içli köftelerimizi haşlayacağız. Şimdi içine atıyoruz. Kaynayan suyun içine köftelerimizi koyuyoruz. Ve haşlamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimiz suyun üzerine çıktı. Böyle suyun üzerine çıktığı zaman pişti, pişmiş olduğunu anlarsınız. Ee, yaklaşık altı yedi dakika kadar e, haşladık onları. Şimdi şöyle bir süzgece alıyoruz onları kevgirle. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimizi yumurtaya batırıp kızartıyoruz. Şöyle.
Ama asıl şeyden korkuyorum.
Bilinmiş evlerde kebapçının bir pilav var, ondan çok iyi. O, o kadar iyi bir pilav
Evet arkadaşlar, şimdilik köftelerimizi yumurtaya bandırıp kızartacağız.
Ama diyorsun ki
İster haşlanmış, ister kızarmış yiyin.
alabiliyorsun.
Haşlanmış daha hafif oluyor. Ama yumurtayla kızarttığınızda çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben böyle yumurtaya batırıp
Yani şöyle yapmak yani.
kızartıyorum. Gördüğünüz gibi hafif kızardı. Çok da kızartmıyoruz, kabuğu sertleşmesin diye. Çok hafif böyle yumurtası pişinceye kadar üstünde kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. İçi bol kıymalı. Bu da tavuklumuz.